Asgari ücrette oran ne olacak? %40 mı, %50 mi, %60 mı? Umarız diyelim, daha fazlası mı? Şimdi bunlar konuşulurken Cuma günü netleşecek dedik. Bir teklif daha var. Yeni Akit gazetesinden değerlendirilmiş İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç asgari ücretle ilgili bölgesel bir çalışma yapılması çağrısında bulundu. Avdagiç İstanbul'daki asgari ücretle 6. bölge teşvikleri kapsamındaki illerdeki asgari ücretin aynı olmaması gerektiğini belirtti. Nasıl yatırımlar 1'den 6'ya kadar farklı teşviklerin uygulandığı bölgeler varsa asgari ücrette 3 veya 4 skala olarak belirlenebilir. Bu görüşü dile getirdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.